Biraz daha sert vur. Bunu bir daha yap. Bu oyun tam burada kazanılacak. Burada, düzlükte. Ama önce görmelisin. Güneş sabah orada olacak. Öğleden sonra orada. Garip olan şu ki, çim yaprakları hep güneşi takip eder. Şekiller yer değiştirir. Aynı vuruş, sabah başka yöne giderken öğleden sonra döner. Sabah başka, öğleden sonra başka yöne. Gördün mü? Evet, golf sahaları bize işkence ederler. Tıpkı bizim gibi yaşar ve nefes alırlar.
Sence Cuna kazanabilir mi?
Evet, ama kendi vuruşunu bulabilirse.
Vuruşunu mu?
Hadi bir tane daha vur. Evet, her birimizin içinde gerçek ve özel bir vuruş vardır. Bizimle doğan bir şeydir. Yalnızca ama yalnızca bize ait olan bir şey. Öyle ki ne öğretilir ne de öğrenilebilir. Yalnızca hatırlanması gerekir. Bazen zaman bu vuruşu bizden çalar ve onu içimize, keşkelerin, belkilerin ve acabaların altına gömer. Sonunda bazı insanlar geçmişlerini unutur. Bazıları ise vuruşlarını bile unutabilir. Hadi yine vur.
Ama önümde top yok.
Topu ya da gideceği yönü asla düşünme. Yalnızca sopayı salla. Sopayı hisset. Evet, gözlerini kapa.
Kapatayım mı?
Topu deliğe girmeye zorlayamazsın. İkna etmelisin. Sopayı sıkıca tut. Ağırlığını hissetmeye çalış. Derin bir nefes al. Geceyi hisset. Gecenin seslerini dinle. Sopayı sallamaya devam et. Denizden gelen rüzgarı hisset. Her birimizin içinde kendimize özel bir vuruş vardır. İşte o vuruşla tek vücut olana kadar sopayı sallamaya devam et. Bu bizimle doğan bir şey. Bu iyi bir şey. Çok iyi bir şey.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Sopayı sallamaya devam et. Evet, onunla tek vücut olmalısın. Bu iyi bir şey. Bu iyi bir şey. Görebiliyor musun?